Herkese merhabalar. 2024 HTML dersleri serisinin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başlık etiketleri, paragraf etiketi ve link etiketini göstereceğim. Şimdi başlık etiketlerimiz H1'den H6'ya doğru gidiyor. 6 adet etiketimiz mevcut. Zaten H tuşuna bastığınız zaman editörün içerisinde size burada gösteriyor. Şimdi buraya bu bir başlıktır yazalım. 6 adet de kopyalayacağım bunu. Ne oldu? 5 oldu. Bu da 6. Şimdi H1'den H6'ya doğru ilerliyor. Bunun sebebi de bir önem sırası var. H1 en önemli başlık etiketiniz. H6 en az öneme sahip etiketiniz demek oluyor. Yani bir önem sırası var burada. Bir hiyerarşi de yapmışlar bu yapıyı. Şimdi mesela bunu kaydedip sayfada bir açalım. İncele diyelim. Bakın şimdi. Gördüğünüz üzere en büyükten en küçüğe doğru bir sıralama var. Yani en önemli başlığınız en büyük boyuta sahip. En az önemli başlığınız da en küçük boyuta sahip. Ve farkındaysanız H1 yani başlık etiketlerinizde blok element yapısına sahip. Gördüğünüz gibi bütün satırı tek başına kendisi kullanıyor. Ve H etiketlerinizin hepsi kalın bir yapıya sahip. İnce yapıda değiller. Hepsi kalın çünkü onlar başlık etiketleri. Şimdi bunların üzerlerinde yukarıdan ve aşağıdan belli başlı boşluklar var. Bir stillendirme var. Yani siz eğer kodlarınızda, başlık etiketlerinizde bir stillendirme yapmazsanız tarayıcı otomatikmen kendi default kodlarını kullanıyor burada. Şurada stiller sayfasında burada H1 etiketinde olan stilleri görebilirsiniz. İşte dediğim gibi blok element yapıya sahip. İşte font size dediği şey font büyüklüğü. Bunların hepsini CSS derslerinde göreceğiz. Onun haricinde hatta size şurada göstermek istiyorum W3C'nin sitesinde. Şimdi burada en büyük boyuta sahip başlık şurada önümüzde gördüğümüz HTML tutorial'lar yazısı. Ondan sonra daha küçük başlıklar var. Şimdi mesela bunu incele diyorum. Bakın H1 etiketi kullanılmış. Sayfanın ana başlığı, yani en önemli başlığı burada H1 etiketi içerisine alınmış. Ondan sonra içerikleri geliyor. Buradaki de içerik başlığı H2. Yani senin bir tık daha az önemli başlığın H2 olarak kullanmışlar. Bu şekilde devam ediyor içerikler aynı olduğu için. Bunlar da H2 etiketlerine sahipler. Aa, mesela şurada bir şey var. Bu peki H2 mi? Ha, bu da H2. Neyse. Başlık etiketlerinde anlatacağım özellikler bu kadardı. Yani önem sırasına göre kullanıyorsunuz. H1'in sizin sayfanızda bir adet olması zorunlu bu arada. Doğru kullanım şekli o. H2, H3, H4, H5'i önem sırasına doğru kullanabilirsiniz. Bu arada yani H2, H3, H4, H5, H6 hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. H1'den bir adet, H2 ve H3 en olmadı H4'ten de kullanabilirsiniz. Şimdi sırada paragraf etiketi var.
Paragraf etiketi de isminden de anlayacağınız üzere paragraf için kullanıyorsunuz. Paragraflarınız için kullanıyorsunuz. Bu bir paragraftır yazalım mesela buraya. Kaydedelim, sayfaya gidelim. Paragraf etiketinde gördüğünüz üzere kendisi bir blok element yapısına sahip. Zaten burada stiller sayfasında görüyorsunuz. Kendisi display block. Şimdi paragraf etiketinde çok bir muhabbet yok. Paragraf yazacağınız zaman paragraf etiketi içerisinde yazıyorsunuz. Doğru kullanış biçimi bu. Div içerisinde de yazabilirsiniz ama doğru kullanış bir biçimi olmuyor. Yani şöyle kullanamaz mıyım ben dersen kullanabilirsin. Ama bu doğru bir kullanım biçimi olmuyor. Eğer paragraf kullanacaksan P etiketi kullanacaksın ve her bir paragrafa bir paragraf kullanacaksın. Yani ikinci paragrafı buradan alta geçip devam etmeyeceksin. İkinci paragraf içinde bir paragraf etiketi daha açacaksın. Paragraf etiketi, yani mesela buradan da gösterebilirim. Bakın bu içerik başlığıydı. İçerik başlığının altında da paragrafı var. Paragrafını da P etiketi içerisine almış. Son olarak da link etiketlerini göstereceğim şimdi size. Link etiketi, body etiketi içerisinde link etiketini A harfi olarak kullanıyoruz. Yani A etiketimiz bizim link etiketimiz. Önceki videolarda ne görmüştük? Head etiketi içerisinde link etiketimizi aynen bu şekilde kullanıyorduk. Şimdi buradaki olay farklı. Biz head etiketi içerisinde dosya dahil ediyorduk sayfamıza. Burada ise <clears throat> bağlantı yolu gösteriyoruz aslında. Yani şu, ben işte kendi içeriğimde bir şey paylaştım. Farklı bir siteye yönlendireceğim. A etiketini kullanıyorum. Burada da href, yani bağlantı yolu dediğimiz şey, attribute özelliği. Buraya mesela www.google.com yazıp bunun içeriğine de Google yazıyorum. Sayfayı kaydedip geçiyorum. Bakın gördüğünüz üzere link etiketim farklı bir stil tipiyle geldi. Bu default tarayıcının belirlemiş olduğu bir stil. Şimdi birincisi mavi ve altı çizgili şekilde geldi ve mouse'la üzerine üzerine geldiğim zaman kursörüm da değişiyor. Bir el işareti oluyor. Bu link etiketini kullandım demek oluyor. Eğer ben şimdi büyük ihtimal google.com yazdığım için gitmeyecek. Ama şu şekilde bunu kopyalarsam HTTPS ile beraber o zaman gidecektir. Mesela tıklıyorum. Aynı sayfamda google.com'a gitmiş oluyorum. O gitmeme sebebi HTTPS'ini kullanmadığım içindi. Benim sunucum içerisinde arıyor aslında. Mesela HTTP'yi kullanmazsam bunu benim açtığım sunucuda, sayfada bulmaya çalışıyor. O yüzden cannot get diyor, getirilemedi diyor. Neyse, bu mühim değil. Link etiketi de aslında bu kadar arkadaşlar. Bir bağlantı yolu belirtmek istersek, farklı bir sayfaya yönlendirmek istersek kullanıcıları A etiketini kullanıyoruz. Bu derslik bu kadardı. Yeni videoda görüşmek üzere. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanala da abone olursanız bu benim için bir artı olur. Şimdilik kendinize cici bakın.